Arkadaşlar elimde bir tane eski bir teybimiz var. Kamusonic. Şimdi bunu içine açtım ben. İçine açmamın sebebi şöyle yapıyor bu arkadaşlar. Şimdi bu kaset çaların arada bir duruyor. Yani şurası duruyor. Veya düzgün çalmıyor. Şu anda mesela düzgün çalmıyor. Bunun altında şöyle göstereyim. Bunun altında şöyle bir lastik var. Bu lastik internette satılıyor ama bu lastik sanayide de satılıyor. O-ring diye geçiyor bunlar. Şimdi ben e, internetten baktım, sadece bu Alibaba'da falan var. Yurt dışında var. Yurt dışından gelene kadar gittim sanayiden şöyle aldım. Şu şekilde. Nereden baksanız birebir aynı. Bu arkadaşı buraya takıyoruz ölçüsüne göre. Biraz gergin olabilir. Bunu buraya takıyoruz. Yani bunu alternatif olarak yapabilirsiniz. Bunu taktıktan sonra şurada bir takın çalıştırın. Eğer seste bir bozukluk varsa, şimdi takayım ben bir şey. Şurada bir gözümüz var. Şunu çıkarayım. Çıkaramadım. Şurada okuyucu gözümüz var. Şu okuyucu gözün yanlarında iki tane vida var. Bir tane burada, bir tane de burada. Bu vidalar ses kalitesini arttırmanızı veya işte seste bir cızırtı varsa veya düzgün okumuyorsa bu vidalardan ayar yapabiliyorsunuz. Bu vidalardan ayar yaptıktan sonra sesiniz düzgün geliyor. Ama e, genel arızalardan bir tanesi de şu lastik. Yani biz sanayiden alırsanız o-ring oluyor. İnternetten teyp için alırsanız lastik oluyor. Ne alakaysa. Bunu bu şekilde ucuz yolu çözebilirsiniz. Bunu ben tanesini üç T L'ye aldım. iki tane aldım. altı lira para verdim. Yani bu, bunu eğer lastik olarak alsaydınız teyp için herhalde elli lira civarında verirdiniz.
Çalışsın yeter. Başka bir özel bir işlevi yok zaten bu arkadaşın. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Yani sağda solda bir şeyler arayacağınızda sanayiden işi çözün. Şimdi bu teybi toplayacağım ben. Bir sürü eksikleri var. Bunu evde on iki volt adaptörle çalıştırabilirsiniz. Bendeki on iki volt sekiz buçuk amperlik bir adaptörmüş. Başka da bir şeye yok. Ben bu arkadaşı topladım. Şöyle bir şey. Şuralara tahtadan artık bir şeyler yapacağım. Şimdi deneyelim bunu.
Soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Radyosunu da deneyelim. Bir tane tornavida şunu koyalım. Bu daha yakışıklı. Şöyle koysak çalışır herhalde.
Oluyor.
Evet.
Ama ben seni çok, ben seni çok Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama
Şu an teybimiz sorunsuz çalışıyor. Gerçi radyo kısmında problem yoktu. Kaset kısmında sorun vardı. Şu an onda da problemimiz yok.